Bugün perşembe sabahı erkenden küçük yavruyu kontrole gelmiştim. Bunlar da peşimden geldiler. Alın bakalım. Alın hadi. Ah, al kuzum sen de şunu ye. Al. Geç öbür taraftan. Çok teşekkür ediyorum ben Saadet ablama. Mama ve konserveler için çok fazla döktüm. Afiyet olsun. Yiyin güzelce. Hem yavru köpek maması hem de konserveden döktüm. Saadet ablama çok teşekkür ederim. Perşembe sabahı erkenden. Gıra var her tarafta. Çok da soğuk var. Maşallah bunlar iyi dayanıyorlar geceleri eksiye. Ve söylentiye göre belediye gelecekmiş. O yüzden karınlarını doyurayım ki uyusunlar diye erkenden geldim. Bugün perşembe sabahı erkenden. Gördüğünüz gibi kırağı var her yerde. Çok teşekkür ediyorum ben can dostu Saadet ablama. O yalnız yavruyu görmeye geldim. Bunlar da peşimden gelince. Gel sen de kuzum. Gel sana da konserve vereyim. Bunlara da vereyim dedim. Tamam durun. Dur vereceğim. Vereceğim. Bir saniye arkadaşlar. Müsaade edin, vereceğim hemen. Dur hepinize yetecek kadar var. Mama da var, konserve de var. Müsaadenizle. Tamam. Hemen veriyorum. Bir saniye bekleyin. Bugün perşembe sabahı erkenden arkadaşlar. Yavruyu görmeye geldim. Bunlar da geldi. Onlara da mama ve konserve veriyorum, verdim. Sabah çok soğuk. Etrafta da gırağı var. Çok teşekkür ediyorum Saadet ablama. Afiyet olsun. Yiyin bakayım. Mama ve konserveyi karıştırdım, verdim. Afiyet olsun. Çok güzel. Karnınız doydu, göbüşleriniz doydu. Çok iyi oldu. Afiyet bal şeker olsun. Ben şimdi küçük yavruya bakayım.